Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Uzay yolcuları. Dünya, Güneş, Satürn ve Mars. Eksik maketleri de yaptık mı ödevimiz hazır. Zuzu'yu çağırayım da hemen başlayalım.
Kolay gelsin Mani. Bakımı bitirdin mi?
Neredeyse bitirdim. Hatta gemiye yakın mesafe ışınlama özelliği ekledim bak.
Aa, harika. Hadi deneyelim o zaman.
Tamam mini. Sonra da ufak bir gezintiye çıkalım mı? Gemimiz dura dura uçamayacak sonunda.
Yaşasın. Mani beni ışınlamayı başardı.
Merhaba Zuzu. Bir an önce bize gelmelisin. Güneş sistemi ödevimizi yapmak için elimdeki her şeyi toparladım. Maketler, kitaplar, yapıştırıcı ve karton da var. Sen de renkli kağıtlardan getirirsen harika bir ödev yapmış olacağız.
Ne oldu mini? İşe yaradı mı?
Evet evet. Işınlama çok başarılı. Neşe ile Zuzu'nun da güneş sistemiyle ilgili bir ödev yapmaları gerekiyormuş. Telefonda konuşuyorlardı. Onlara yardım edebilir miyiz sence?
Neden olmasın? Hatta gemiyle hep beraber bir tura çıkarız.
<laughs> Ben de öyle düşündüm. Hadi gidip onlara soralım.
Merhaba Neşe. Gemiyle ufak bir gezintiye ne dersin?
Gezinti mi? Ama Zuzu ile ödev yapmamız gerekiyor.
Gezinti ödev için zaten. Demin Zuzu'yla konuşmanıza kulak misafiri oldum. Hep birlikte güneş sistemini gezmeye ne dersin?
Harika fikir.
Ne? Uzaya mı gidiyorsunuz? Bensiz mi? Olamaz. Bensiz gidemezsiniz. Bensiz kaybolursunuz. Bensiz harika bir ödev asla yapamazsınız.
Sakin ol Mutlucum. Bir nefes al.
Babamın kamerasıyla çekim yaparım ben. Ödeviniz için süper olmaz mı?
Hem de çok süper olur.
Zaten sensiz gider miyiz hiç Mutlu?
Hadi o zaman yola çıkmak için herkes hazırlansın. Geminin orada buluşalım.
Çocuklar, bu ne heyecan.
Anneciğim, izin verirseniz Mini ve Mani güneş sistemi ödevimiz için bizi uzayda gezintiye çıkaracak.
O kadar yol gitmeseydiniz. Ben size her şeyi anlatırdım.
Babacığım, olur mu hiç öyle? Ben ünlü belgeselci Mutlu. Kameramla, yani senin kameranla muhteşem görüntüler çekeceğim. Sayemde bugüne kadar yapılmış en güzel ödev olacak.
O zaman geç kalmadan yola çıkın.
Hmm, hmm.
Neşe!
Zuzu, tam zamanında geldin.
Yolculuk mu var? Kim nereye gidiyor? Aa Mutlu, o çantada ne?
Belgesel çekimleri için uzaya gidiyorum. Hatta siz de benimle geliyorsunuz. Sayemde dünyanın en güzel uzay ödevini yapacaksınız.
Herkes gemiye. Hoşça kal dünya.
Uzay başlıklarınızı takın lütfen. Belgeselim için her şey kusursuz olsun istiyorum.
Ah, dikkat et Mutlu.
Ay Mutlu yavaş biraz.
Ama ben hareket edemiyorum ki. Böyle nasıl çekim yapabilirim?
Mutlu gel yer değişelim. Gemiyi Mani kullanıyor zaten. Buradan daha rahat çekim yaparsın.
Vay, harika. Bu düğme ne işe yarıyor acaba? Peki ya bu? Bu? Bu?
Dur Mutlu, sakın hiçbirine dokunma.
Mutlu ne yapıyorsun?
Yapma Mutlu. Neden düğmelere basıp duruyorsun?
Babama Morse alfabesiyle mesaj göndermeye çalışıyorum. Çok eğlendiğimizi söylüyorum. Yani sanırım söylüyorum.
Mutlu lütfen. Yanlış bir düğmeye basacaksın sonra.
<laughs> Bak bak şuradalar.
Dur bakalım ne diyor.
Ne diyor, ne diyor?
Ee, biz var zıpladık çok.
Ne? Zıplamışlar mı? Ne demek istiyor ki?
Yok yok, bu Mutlu. Ben Morse alfabesini anlatırken gerçekten uyuyakalmış.
Bakın, güneşin üzerindeki parlamaları görüyor musunuz? Buna güneş patlaması deniyor.
Muhteşem.
Mutlu kameraya çekmeyi sakın unutma. Ödevimiz için harika bir görüntü.
Merak etmeyin, gözüm mercekte.
Of, çok sıcak oldu.
Ne yapıyorsun Mutlu?
Yani sonuçta güneşleniyoruz. Güneş kremi sürmeden olur mu?
Mutlu, farkındaysan uzay gemisindeyiz şu an.
Arkadaşlar bakın, Merkür'e geldik. Merkür Güneş'e en yakın gezegen.
O zaman çok sıcak bir gezegen olmalı.
Evet ama her zaman değil. Gündüzleri çok sıcak olsa da geceleri bir o kadar soğuk olurmuş.
Evet, sıradaki gezegenimiz Venüs.
Aa, Venüs'ü biliyorum. Dünyadan gökyüzüne baktığımızda onu kolayca görebiliriz. Çünkü Güneş ve Ay'dan sonra en parlak gök cismi o.
Vay!
Ve dördüncü gezegenimiz de Mars.
Aa, Mars mı? Mars'ı da ben biliyorum. Lakabı kırmızı gezegen Mars'ın. Bakın, tıpkı şu kırmızı düğme gibi.
Basma Mutlu.
Basma Mutlu.
Hayır!
Hayır.
Abla, abla! Zuzu abla, olamaz. Nereye kayboldular?
Ne yaptığını gördün mü Mutlu? Yakın mesafe ışınlama düğmesine bastı.
Aa, aa, size inanamıyorum. Bu kadar önemli bir bilgiyi benimle daha önce paylaşmalıydınız.
Buralarda bir yerdedirler. Etrafa baksak iyi olacak.
İşte oradalar. Mars'a ışınlanmışlar.
Astronot bir belgeselci oldum. Hey, buradayız. Sizi kurtarmaya geldik.
Mutlu, ne yaptın sen? Bizi resmen Mars'a ışınladın.
Fena mı oldu? Sayemde astronotlar gibi geziyoruz. Abla, bunlar da ne?
Dur Mutlu, bu sanırım bir meteor yağmuru.
Ne? Meteor yağmuru mu?
Dur Mutlu, nereye?
Çantamda şemsiye de vardı Zuzu abla. Onu almalıyım.
Bu inanılmazdı. Mars'a ayak bastık.
Bakın, hatıra olarak bu taşı da aldım.
Evet ya, orası nasıl Mars'tı öyle? Her yer sadece taştı. Ben Plüton'u görmek istiyorum.
Ben de Satürn'ü.
Ama sırada dev gezegen Jüpiter var.
Evet, o dev gibi. Çünkü en büyük gezegen o. İçine bin üç yüz yirmi tane dünya sığabilir.
Nasıl yani? bin üç yüz yirmi tane daha mı? Gerçekten çok büyükmüş.
Aa, bakın işte Satürn. Ne kadar da güzel.
Bence de en güzel gezegen o. Halkalarına bakın. Sanki belinde hula hop çeviriyor. Mutlu, kameraya çekmeyi sakın unutma.
Merak etmeyin. Kontrol bende. P- Peki Plüton'a ne zaman varacağız?
Önce Uranüs'ü ve ardından Neptün'ü geçeceğiz Mutlu. Ve işte Uranüs'ü görüyoruz. Hey!
Hey!
Şimdi sırada Neptün var.
Vay!
Plüton, Plüton.
Neredeyse vardık.
Ve işte son durağımız Plüton.
Ama Plüton diğer gezegenlere göre çok küçükmüş.
Evet doğru. Ayrıca size bir haberim var. Plüton artık bir gezegen de değil.
Eskiden gezegendi ama artık gezegen olarak kabul edilmiyor.
İnanamıyorum. Benim gibi küçücüktü o. Ondan ne istediler?
Bu kadar üzülme Mutlu. Daha doğrusu o bir cüce gezegen artık.
Oh, iyi bari. Yoksa Plüton'a çok yazık olurdu.
Evet, şimdi eve dönme vakti.
Mutlu, her şeyi kameraya çektin değil mi?
Tabii ki ablacığım. Benden kaçar mı?
Hoş geldiniz çocuklar. Nasıl geçti yolculuğunuz?
Çok
Çok güzeldi.
Çok güzeldi.
güzeldi.
<laughs> Belgeselci Mutlu neler çekmiş bir bakalım.
Astronot belgeselci demek istedin herhalde babacığım.
Mutlu, ama hiç görüntü yok bunda.
Kayıt düğmesine bastın değil mi Mutlucum?
Kayıt düğmesi mi? Basmışımdır herhalde. Sonuçta o kadar düğmeye bastım. Kayıt düğmesine de basmışımdır. Bastım mı? Basmadım mı? Bastım, bastım.
Gel Zuzucum, anlaşılan iş başa düştü.
Kim bize yardım etmek ister?
Büyük ödül. Hı? Telefon. Babamın telefonu çalıyor.
Ha? Ne? Neler oluyor?
Merak etme baba. Koşucu Mutlu hemen telefonunu getirecek şimdi.
<laughs> Dikkatli ol koşucu Mutlu.
Alo, ben Kenan Bey'in oğlu ünlü koşucu Mutlu. Lütfen hatta bekleyin. Sakın hiçbir yere ayrılmayın. Ve ünlü koşucu Hızlı Mutlu telefonu hıp hızlı getirdi.
Alo, efendim? Evet benim. Hı hı. E, bu, bu benim için büyük bir onur. Törende sizlerle birlikte olacağım. Teşekkür ediyorum. Babanız yılın astrofizikçisi seçildi. Bir an önce ödül töreni için konuşmamı hazırlamam gerekiyor.
Tebrikler babacığım. Harika haber.
Yaşasın! İşte benim babam. Bunu hemen pastayla kutlamalıyız.
Neyi kutluyormuşuz?
<laughs> Sibel'cim, karşında yılın astrofizikçisi duruyor. <laughs>
Harika. Tebrik ederim canım. Mutlu haklı. Hemen pasta kesmeliyiz.
Hatta bence pastanın yanında buz gibi bir limonatayı da hak ediyoruz.
Limonata ve pasta mı?
Ee, değerli meslektaşlarım, öncelikle bana göstermiş olduğunuz bu ilgiye teşekkür ederim. Hmm, buz gibi limonataya bayılıyorum.
Nasıl gidiyor hayatım?
Hiç fena değil. Bu konuşmayı herkes ayakta alkışlayacak.
Sana güvenim tam. Ancak pencereyi kapatmazsan hasta olup hiçbir yere gidemeyeceksin.
Ah, hiç fark etmemiştim. Şu an tören gecesinden başka hiçbir şeyi düşünemiyorum.
İşte babam için bir bardak buz gibi soğuk su.
Oh, bu çok iyi geldi Mutlu. Tören gecesi için formda olmalıyım. Bu özel gecede öncelikle çok sevgili eşime ve çocuklarıma teşekkür... Çocuklarıma şey... E, çocuklar! Aa, ama çocuklar! E, rica etsem daha sessiz olabilir misiniz?
Kusura bakma babacığım. Kendimizi biraz fazla kaptırdık da.
E, önemli değil. Şu tören gecesi geçsin, ben de sizinle birlikte oynayacağım. <laughs>
Hmm.
Babam niye böyle öksürüyor Neşe abla?
Bilmiyorum ama umarım ödül töreni öncesinde hastalanmaz.
E, bu güzel gecede... <coughs>
Hayatım, dışarısı çok soğuk ve farkında değilsin ama titriyorsun.
Hayır, sadece içimden konuşmamı tekrar ediyorum. <coughs>
Bence içeri girip biraz dinlenmen gerekiyor.
Merak etme canım. <coughs> Biraz daha tekrar edip hemen yanınıza geliyorum.
Heh, geliyor.
Siz hepiniz bütün akşam beni mi beklediniz?
Konuşmanı dinlemek için sabırsızlanıyorum hayatım.
Evet, hadi baba, hadi.
Evet, hadi baba, hadi.
Üzgünüm ama biraz yorgun hissediyorum. Konuşmam size de sürpriz olsun hayatım.
Kenancığım, sen iyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim. Sadece biraz yorgunum. Sabah hiçbir şeyim kalmaz.
otuz dokuz derece. Ah canım, ama seni uyarmıştım ben.
Ee, çok mu kötü? Sence akşama kadar iyileşmez miyim?
Ne yazık ki dinlenmek zorundasın.
Nasıl yani? Şimdi babam ödülünü almaya gidemeyecek mi?
Keşke oraya gitmesinin bir yolu olsaydı.
Ah çocuklar, keşke, ama yapacak bir şey yok. Sağlık her şeyden önemlidir.
Haberler hiç iyi değil çocuklar.
Babam üşütmüş ve yataktan çıkamıyor.
Geçmiş olsun. Kenan amca törene gidemeyeceği için çok üzülmüştür.
Keşke törene katılabilmesi için bir şeyler yapabilseydik.
Ha, aslında benim aklıma bir fikir geliyor.
Ne fikri? Babam ödül törenine katılabilir mi yani?
En azından biz elimizden geleni yapacağız. Siz hiç merak etmeyin. Evet, son değerlerimizi de girelim.
Evet, harika oldu Mini.
Artık Kenan amca törene gidebilir ve ödülünü alabilir.
Hadi o zaman, çok geç olmadan hemen yanlarına gitmeliyiz.
Al hayatım. Ballı ıhlamur yaptım sana. İyi gelir.
Keşke terli terli soğuk suları, <coughs> limonataları içmeseydim.
Üzülme babacığım. Belki hala törene katılabilirsin.
Evet, Mini aklına bir fikir geldiğini söyledi. Hı?
Geldik bile Mutlu. Çok geç kalmadık değil mi?
Mini, Mani.
Beni hasta halimle nasıl törene yollayacaksınız? <coughs> Bu imkansız.
Sizi değil ama hologramınızı yollayabiliriz.
Hologram mı?
Evet, Kenan amca bu saati koluna takacak. Böylece hologramını gönderebileceğiz.
Düğmeye basar mısınız lütfen?
Mini, Mani, bu gerçekten çok etkileyici.
Aa, bu harika. Ben de kendi hologramımı okula göndermek istiyorum. Aa.
Bir şey sormak istiyorum. <coughs> Görüntüm tamam da sesim kısık. Ne yapacağız? <coughs>
Sesinizi de şimdi yükselteceğiz.
<coughs> Bu ödülü bana layık gördüğünüz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Yuhu!
<laughs> Teşekkürler çocuklar. <coughs> Beni gerçekten çok mutlu ettiniz.
Şimdi de ödülünü almak üzere sahneye çok özel birini davet ediyoruz. Kendisi rahatsız olduğu için törene hologramı ile katılacak bir bilim insanı.
<clears throat> Herkese iyi akşamlar. Öncelikle beni bu ödüle layık gördüğünüz için teşekkür ederim. Sözlerime başlamadan önce benden desteklerini esirgemeyen değerli aileme ve arkadaşlarıma buradan sevgilerimi yollamak istiyorum. İyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın hayatım.
Mini, Mani, teşekkür ederim. <coughs> Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım.
Ne demek?
Bu akşam sürprizler bitmiyor. Babacığım, bunlar da senin için.
Benim mi? Ama...
Evet, dünyanın en iyi babası ödülü.
Çünkü sen dünyanın en, en süper babasısın.
Bunlar, bunlar benim hayatta aldığım en büyük ödüller. Çok teşekkür ederim.